Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Megabonk oynuyoruz. Ee, şöyle oyna diyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Megajet'i at- açtım. <laughs> Değişik bir <laughs> duruşu var bunun ya. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun, sarıyor arkadaşlar. Yani uzun aradan sonra ilk defa bir oyun beni gerçekten sardı. Ee, Sirofi var, e, kalsiyum var yani iskeletör. Ee, bir de tilki var zaten. Ya şunları, şu ogre'yi açmak istiyorum aslında. Şu Clank, e, Clank da güzel. Athena güzel. Ya bunları güzel. Ben bunların YouTube'da videolarını izledim. Şu maymunu da açarsak, bak maymunu açmak için ormandaki e, maymunu bul ve serbest bırak diyor. Neyse arkadaşlar, ben e, bugün me, e, Mega Chat mi oynasam? Kalsiyumlu oynayacağım arkadaşlar. Kalsiyumlu. Nasıl konuşuyoruz lan? Gece video çekiyorum ya, kesin ondan. Ana sesi birazcık açtım arkadaşlar. Hani videoyu sabote etmeden. Şimdi başladık abi, oyun çok güzel ya. Bu karakteri de çok sevdim ben ya. Kalsiyum. Böyle akrabası hareketler falan, böyle kaykay. Eskiden benim kaykaya bir merakım vardı biliyor musunuz? Oradan bir... Ulan burada ne alsak mesela? Kemik alalım lan. Hop. Kaçınma özelliği verdi. Güzel. Güzel abi. Şimdi arkadaşlar, aslında bu oyunda rekora gitmek için ilk önce bizim hızlı bir şekilde şunları böyle toplamamız lazım. Özellikleri şey yapmamız lazım. Mermi zıplaması. Mermi zıplaması ne abi? <laughs> Mermi sekmesi. Arkadaşlar bu Türkçe çevirisi birazcık e, kıt bir e, Türkçe çeviri olmuş. Çünkü yani e, cümlelerde bir anlatım bozukluğu var yani. Türkçe hocası, dil anlatım hocası falan izliyorsa bana hak verir bana. Ya bir anlatım bozukluğu var. Lan arkadaş bayağı bir can gitti ya. Şimdi buradan arkadaşlar şu yeşil şeyler var ya arkadaşlar, onlara gitmeye çalışacağım. Onlardan bak mesela şurada. Mesela bak bunlar önemli. Bunları oyunun başında hızlı bir şekilde şey yaparsanız, keşfederseniz. Tapınak. Ne deniyordu lan buna? Şarj tapınağı mıydı? Ha, şarj tapınakları mesela geri tepme var. Ee, gümüş artışı da olabilir. Ya da geri tepmeyi alalım. Çünkü bizi e, dibimize sokmamız lazım. Dibimize soktuk mu bitiyor şeyin. Mermi sayısı seçelim. Yani merminin çok olması şu an daha bizim için avantajlı. Arkadaşlar oyun gerçekten sarıyor abi. Abi oyun gerçekten sarıyor. Ben oyunu çok sevdim yani. Kaygan yüzük, taktiksel gözlük, yüzde yirmi fazla hasar, yüzde otuz H P'li düşmanlara. Şunu seçelim ya. Hop hop. Şöyle. Bu da güzel. Arkadaşlar şimdi oyunu e, hani dört dörtlük bilmedi, bilmiyoruz tabii ki. Öğreniyoruz arkadaşlar oynadıkça.
Bu ikinci videom. Hani tabi ilk videodaki acemiliğimiz yok. Oo, aura çok güzel ya. Hangisini seçsem? Aura da güzel. Ateş asası. Bu Chunkers, e, Chunkers, Chunkers. O da güzel de. Aura daha güzel bence. Aura e, iskeletör kardeşimize göre tam. Kalsiyuma göre yani. Değişik bir adı var. Kalsiyum kardeş, iskeletör kardeş. Kaykayı var. Ee, şu an Aura'yı arkadaşlar, Aura bizim için e, niye avantajlı? Çünkü e, bir tık aslında mermi şunu arttırsak daha iyi olur, evet. Ulan ben burada bak gene oyalanmaya başladım ha. Burada bir şey var. Şunu da açalım arkadaşlar, sandık. Bunlar önemli arkadaşlar. Kaçınma özelliği güzel. Kaçınma özelliği tam da buna göre zaten. Ee, şimdi ne yapacağız şimdi? Şimdi ne yapacağız? Bu ona bir gidelim bakayım. Can yenileme özelliği artı kırk beş diyor. Olur olur. Olur olur. Uyt. Üf. Oğlum bu karakter var ya, gelişinde çok güzel akrobasi hareketi yapılıyor ha bunda. Ben seviyorum bunu ya, böyle hızlı karakterleri. Bir de bu Clank da güzel ha. Mermi diyor sayısı diyor. Artıyor mu? Mermi sayısı üç. Vallahi anlamadım ama kemiği seçelim bakalım. Heh, heh. Seri seri yapıştırmamız lazım. Ben de şöyle hızlıca gideyim bakayım. Böyle arada bir süzülelim. Aa, bak bir şey öğrendim arkadaşlar bak. Bak şimdi kanka. Bak şimdi bunda süzüldü mü daha da hızlanıyor bak bu. Gerçi bunun özelliği buydu zaten. Değil mi lan? He lan. Neyse şimdi. Tabii yokuş yukarı o kadar hızlı değil ama olsun. Şimdi burada arkadaşlar kan büyüsü yaparak e, bence bunu seçelim. Bir özelliğin güzel olduğunu duydum. Abi bu herkes bu oyunun videosunu çekiyor bir de. Herkes. Korkunç çankı. Ee, geri tepme yapalım. Yani düşmanları kendimizden uzak tutmamız lazım bir yönden de. Mermi zıplaması. Gördüğünüz gibi canını okuyoruz iki dakikada boss'un. Bu da bir boss zaten. Kanka yanlış yere gidiyorsun. <laughs> Ya. Gel bakalım gel. Yuh. Evet şimdi gidelim arkadaşlar. Bakalım. Güzel. O da güzel. Şimdi boss, boss'u çağırdık arkadaşlar. İyi mi yaptık kötü mü yaptık bilmiyorum ama bence iyi yaptık.
Şimdi açarım arkadaşlar. Bu sandıklar önemli. Bunlar ne kadar çok biriktirirseniz o kadar iyi aslında bir yönden de. Lan be. Oraya da çıkamayacağız değil mi? Bu tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar şu boss var ya, çok fena bir şey. Minik kabuk. Yani minik kabuk diyor, böyle e, patlayan şeyler çıkarıyor arkadaşlar böyle. E, yerin altından böyle dikenler çıkarıyor. Çok fena bir can götürüyor. Gel bakalım kanka. Oğlum dur lan, yavaş ol lan. Pişman oldum ha. <laughs> Canımızı okudu ya bizim. Bu çok hızlı ya. Çok iyi. Uhu. Oğlum çok güzel lan bu var ya, bu karakter ben ben hızlı karakterleri gerçekten seviyorum oyunlarda. Yavaş karakterlerde bir o kadar nefret ediyorum ya. Böyle uçacak kaçacak abi böyle karakterler. Yani arka, yani bu oyunu yapan arkadaşın gerçekten ellerine sağlık, elleri dert görmesin. Çok güzel bir oyun yapmış. Yani oğlum biz ne yapıyoruz lan şu an? Bir saniye. Ya boss'u öldüremedik ki. Nerede lan o boss? Bari şunu seçek de. Kanka ne ver biliyor musun? yüzde elli hasar diyor. Bak bu olur. Şunu açalım. Bu olur. Bu olur kanka. Evet. Evet, evet, evet. Aura seçeceğim ya gene. Güzel gidiyoruz. Ee, rekor denemelerimize daha başlamadık arkadaşlar. Başlayacağım onlara da. Dev çatal diyor. Dev çatalı seçelim. Dev çatal ne lan bu arada? Bu boss'u da bir keselim artık ya. Bu boss'u keselim. Yoksa başımıza bela olacak. Ulan boss'tan kaçıp duruyoruz <laughs> böyle. Hop. Meno. Yapma be. Şöyle yapalım o zaman. Şimdi şey yapmamız lazım. Şu an kalkan var tabi. Bizi koruyor kalkan. Heh. Kanka. Diken diyelim ya. Durun lan, yavaş olun lan.
Arkadaşlar bu bu meydan okuma gibi bir şey. Ee, mermi sayısı diyelim. Uhu. Bizi havaya uçurdu. Oğlum bir dakika lan. Haydi. Buradan sallayalım şu an. <laughs> Ya. <laughs> Ya şu karakteri çok seviyorum ya. Nasıl gördünüz mü? Nasıl orada hız yaptım? Radara yakalanmayalım, aman dikkat. Espri yapıyorum şu an. Ya bir dur işte be. Ulan buna da ölmeyiz herhalde ya. Mermi sayısı diyelim. Lan öleceğim. Ya böyle malca bir ölüm olamaz ya. Arkadaşlar. <laughs> Ya böyle malca bir ölüm olamaz ya. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum sıkmamak adına. Bu tarz videoların devamı için kanalıma like atmayı, yani kanalıma like atmak değil ama videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir Megabonk videosunda, yani başka bir Megabonk videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle.